Kontrolü bırakmak cesaret ister. Ama ya kontrol ettiğini sandığın şey aslında seni kontrol ediyorsa? Bu kitap milyonlarca insanın hayatını değiştirdi çünkü tek bir şeyi hatırlatıyor. Bırak, yapsınlar. Ve sen kendin için ne yapacağını seç. Detaylı kitap özeti. Mel Robbins, The Let Them Theory ile insanların hayatlarını yeniden kazanabilecekleri bir strateji sunuyor. Çokça kontrol etme çabasıyla değil, kontrolü yeniden tanımlama ile. Kitap, yaşanan çaresizlik, yetersizlik ve aşırı kontrol hissinden başlıyor. İnsanlar, işlerinde, ilişkilerinde, sosyal medya hesaplarında görünürlük, takdir ve mükemmeliyet çabasıyla kendilerini yönetmeye çalışıyor. Ancak bu çaba genellikle enerji tüketimiyle, tıkanıklıkla ve tükenmişlikle sonuçlanıyor. Robbins'in teorisinin temelinde şu basit ama güçlü fikir var. Eğer başkalarının düşüncelerini, duygularını ve davranışlarını yönetmeye çalışıyorsan kendini kaybedersin. Kitap bu noktayı derinleştiriyor. Başkalarının senin istediğin gibi davranmasını istemek bir kontrol oyunudur. Bu oyunla ne kadar meşgul olursan kendi hayatını o kadar erteleyip başkalarına yatırım yaparsın. Robbins bu kontrol çabasının üç büyük döngüsünü tanımlar. Birinci uyarı ve tepki. Başkalarının davranışı seni tetikler, sen ona tepki verirsin. İkinci sorumluluk üstlenme. Onlar niye böyle yaptı? Ya da ben niye böyle hissettim soruları yerine ben ne yapabilirim sorusunu sormak gerekir. Üçüncü enerji kaybı. Kontrol edilemeyeni kontrol etmeye çalışınca odak dağılır, enerji tükenir, dönüşüm gerçekleşmez. Robbins, okuyucuyu bırakma pratiğine çağırır. Bu yalnızca vazgeçme değil, seçilmiş özgürlük demektir. Örneğin, patronunun sürekli seni eleştirmesi seni kontrol ediyor olabilir. Bu durumda çözüm, patronu değiştirmekten ziyade sistemi değiştirmektir. Belki sen kendi işini yaparsın. Belki iletişim stilini dönüştürürsün. Belki öncelik listesini baştan yazarsın. Böylece senin enerji harcadığın alan değişir. Kitap birçok örnekle bu dönüşümü anlatıyor. Bir kadın, eşinin beklentisini sonrasında kendi hayalini ertelediğini fark eder. Bir girişimci, mükemmel lansman beklerken ürününü erteler ve rakip geçer. Bir öğretmen, öğrencilerin ailesinin onayını ararken kendi öğretim vizyonunu kaybetmiş bulur.
Bu örneklerde ortak nokta, başkalarının oyunda kurallar belirlemesidir. Robbins, teorisini üç aşamada uygulamaya koyar. Bırakmayı öğren. Gözlemle, seni kontrol eden düşünce, duygu veya durum ne? Bununla savaşmak yerine, tamam, bu senin alanın değil diyebilmek. Yapmayı seç, enerjini senin için anlamlı olan eyleme yönlendir. Başkalarının ne düşündüğü değil, senin ne yaptığın önem kazanır. Koruma mekanizması kur. Tekrar kontrol alanına çekilmemek için sistemler, sınırlar ve çevre düzenlemeleri oluştur. Kitapta ayrıca kontrol illüzyonu kavramı önemli. İnsanlar kontrol hissini kaybetmekten çok, kontrol edememekten korkar. Robinson buna dikkat çeker. Kontrol edemeyeceğin şeyler seni endişelendirir. Ama kontrol edebileceğin şeyleri görmezden gelirsin. Bu yüzden uygun sınırları koymak çok daha özgürleştirici bir hareket haline gelir. Kitap bir dönüşüm rehberidir. Başkalarının onayını değil, kendi onayını hedefle. Başkalarının senin için yazdığı senaryoda başrol oynamaktan vazgeç, kendi senaryonu yaz. Robbins, kişisel hikayesinden de bahseder. Tüm hayatını kontrol etmeye çalışırken ağır depresyon ve anksiyete yaşadı. Oradan çıkarak küçük ama tutarlı eylemlerle hayatını yeniden inşa etti. Ve bu süreçte anladı ki, hazır hissetmeyi beklemek en büyük tuzaktır. Bu farkındalıktan doğan The Let Them Theory milyonlarca insana ulaştı. Kitap kapanışında şunu bırakır. Bırakmak beceriksizlik değil, stratejik akıllılıktır. Ve senin enerjin başkalarının hayatını değil, kendi hayatını inşa etmeli. Ana tema. Kitap klasik bir karakter hikayesi anlatmıyor. Ancak tekrar eden kontrolcü birey tipini karakter gibi düşünebiliriz. Bu kişi başkalarının beklentileriyle şekillenmiş, kendi arzularını susturmuş, enerji kaynağını dış onaylarda arayan bir bireydir. Robbins'in hedeflediği dönüşüm, bu karakterin kendine yapıcı bırakan, odaklı yapan, özgür kılan bir varlığa dönüşmesidir. Ana tema ise özgürleşmedir. Özgürleşme, dış koşullardan bağımsız bir iç disiplinle kuruludur. Kitap, başkasını kontrol etmek yerine kendini yönetmek üzerine odaklanır. Bu, basitleşmiş gibi görünse de çoğu insanın alması gereken radikal bir karar. Çünkü çoğumuz farkında olmadan başkalarının oyununda token oyuncuları oluyoruz. Yazarın hayatı.
Mel Robbins, Amerikalı bir yazar, konuşmacı ve eski avukattır. Kendi yaşamında yaşadığı kontrol kaybı, anksiyete ve tıkınmışlık deneyimlerini The beş Saniye Rule ve The Let Them Theory gibi eserlerle paylaşmıştır. Bu eser, onun kendi kontrolden vazgeçme ve aksiyon alma sürecinin temsili bir manifestosudur. Mel Robbins. Kontrolü bırakmak, savunmasız olmak değil, kendi hayatının mimarı olmaktır. Ve mimar elindeki ölçüyü geri alırsa, yeni bir yapı, kendi dünyan doğar. Eğer sen de insan ruhunun derinliğini, hayatın anlamını ve vicdanın sesini keşfetmek istiyorsan, bu kanalda her kitapta seni biraz daha düşünmeye çağırıyorum. Yeni özetleri kaçırmamak için kanala abone ol. Çünkü belki bir sonraki kitap senin içindeki sesi bulduracak o kitaptır.